Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Garen oynuyoruz. İlk eklenti dön kazan çıktı. Arkadaşlar şimdi ilk item almıyoruz. Çünkü Earth Challenge yapacağız. İlk Earth'ümüzü aldık bu arada. Saldırı gücü çıktı. Garen'i hiç denemedim arkadaşlar Earth Challenge'ı. Bakalım nasıl olacak? Güçlü mü olacak? Kötü mü olacak? Göreceğiz. Genel olarak güçlü bir çar. Bakalım bozacağız mı? Bozamayacağız mı? Hadi Muzo, let's go. Ne oluyor lan? Görünmez. Kanka eniye çöktüm. Eniye vuruyorum. TP'ye girecek mi? Girmedi. Ben giriyorum. Tamam, canı aldım. Eni de yukarıya aldı ama fareyi keselim bari. Yapacak bir şey yok. Muzo.
Bir geliyorum da benim çar yürümüyor. Bir tık alan küçülse daha rahat oynayacağız SS'i.
Yani şu canı alayım ben. Fareye çökelim ya. Çok iyi. Tamam, fareyi vurdum. Öldü fare. Güzel. Ha, üstte can çıkmış. Cana gidecek bu. Kanka iyi vurdum kafasına.
Ulan
Kaldıracak mı? İçeri gir. Yansın, boş ver. Kaldırırsa da yanacak. Tamam, bu öldü. Öldü. Nice hocam. Çok iyi. Ha, Rel geldi. Güzel güzel güzel. Saldırı gücü, zırh büyü direnç. Şu iş bunu alalım. Come on man. W'ye gel. Aynen. Bak yanlışlıkla Ekko'nun şeye kafa attım ya. Üstteki cana koşuyorum.
yukarıdaki cana gidemezsin.
Diyorum. Z benden önce geldi ama. Ama aldım alabileceğim hepsini. Ama hasar vuruyorum şu an hala. Oğlum çok vurdular lan.
İçeride ölürsen
Yani içerideyim aslında. O alan gelene kadar içeride kalırım.
daha iyi olabilirdi.
Başımı bekliyor şerefsizler. Aa, diğeri gitti. Geldin. Çok iyi. Bunların kolu kalkmıyor şu an ya.
Lan ya cana vuramıyorum adam içinde durduğu için. Nasıl salak saçma.
Ha, sıçtık. Neyse, enti hocam. Erken de döverler. Birine ne çıkmış? Alev ruhu, birine de ateş silgisi. Haydi bir rizik hocam. Alev püsküren erdem ışığı. Bir yeniledim paratoner. Bir yeniledim gargoyle. Bir yeniledim Elsa. Bir yeniledim kan büyücüsü. Bir daha yeniledim Warmog. Tek alev püsküren var düzgün Muzo. Hiçbir şey çıkmadı güzel. Alev püsküreni aldım hocam.
Bütün yenilemelerimi kullandım ya. Hiçbir şey çıkmadı en son.
Adam çıkmadı.
En sonunda buldum abi ama 5 yenileme kullandım.
<laughs> Bunlar abi Orn Zinzao. Keseriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Çökelim direkt.
Yemedik onu.
Lan ben yedim işte.
İmza APK lan. Tamam. Ultisi kaç saniye oğlum? Dönüp dönüp ulti atıyor lan adam. Adalet. Davamız için. Örsü aldım. 25 kritik vuruş hasarı, 25 mutlak sömürü. Kritik vuruş hasarını alayım. Güzel. Kudret kristali, saldırı hızı, yetenek hızı. Bunun ADS falan full çıktı ama. AP'si işime yaramıyor. Oğlum dur. Örs alamadık lan. Kritik vuruşunu aldık. Bir tane daha örs alacaktık yetişmedi. Neyse biraz şey geç kaldık. Halledeceğiz. Bu arada dön kazan da iyi hasar vurmuşum. Ne yapıyor la bu? Kanka şu arkadaki asıl bizi sıkıntıya sokacak olan. Kafasına indirdim şunu. Aa, canın hepsini ben aldım bu arada kafasına indirdiğim için.
Kaldırdım.
Arka cana gitmem lazım. Dur ben ölüyorum. Koşuyorum. Tam canı aldım. Alistar'ı keseceğim ya. Ya Alistar öldü. Muzo benim can 1. Yani
Lan
kafasına indirdim. Çok iyi.
çok iyi. Abi bu görünmez oldu.
Kapatacağım onu buradan.
Sana geliyor olabilir.
Tamam. Önünü şurada kapatacağım ben. Gelirse. Can almasın, dikkat et. Şunu ağzına vuralım ya. Görünmez oldu şerefsiz. Çık lan dışarı. Muzo vuruyorum. Canı az. Oğlum bu ne ya? Bu ne mal bir çar ya. Alan küçüldü.
Lan nasıl değmedi ya?
Alırsın. Vur oğlum. Can alıyor lan. Ya şerefsiz ya. Can çekip duruyor uzaktan. Hadi oğlum. Aha.
Lan nasıl ölmüyorsun lan?
Enti ya. Kanka adama zihinden bedene falan filan çıkmış. Saçma sapan bir çar ya.
Hayır bunun şeyini de kullandım, aktifini. Nasıl ölmüyorsun o kadar hasara?
Evet. Evet katılıyorum. Saçma sapan bir çar, ben anlamadım. Neyse dur bir açılalım iyice de. Bir rastgele nitelik ilavesi. Atiklik de çıktı da alalım ya iki rastgeleyi. Zırh zırh deşmiyor. Okey. Cemile'ye falan ne? Ezreal ne yapıyorsun lan birader? Muzo Cemile'ye vuruyorum. Aa ultimi iptal etti ya. Saçmalığa bak. Ya saçma sapan.
Cemile bir can.
Geliyorum yanına dur.
Evet. Canı aldı.
Tamam dur dur dur. Ezreal'a bırak. Ya oğlum yetişemiyorum ki ben kimseye. Bu neymiş ya?
Şunu bilmiyor ya adam. Adamsın. Tam üstte can var. Cana git kanka. Zaten alan içi kalacağız daha. Al canı gel. Ezreal da alıyor. Ezreal aldı bile. Koş kanka koş. Diğer canı da alacak. Adamsın. Ben niye arkada doğdum lan? Ezreal'ın ağzına vurdum şeyi. Muzo Ezreal'ın can bir. Ama öldü. La la la. Hadi Q. Yes lan.
Öldü.
Çok iyi. Nice kanka VP.
Güzeldi. Hadi bu tur çıkarttım, bundan sonra şeye döndüm.
35 saldırı gücü. Kritik alalım abi. 25 saldırı gücü zırt deşme. Zırt deşmeyi alalım. Aslında yetenek hızı da alabilirim bir tane de. Yok, zırt deşme alalım, tek atalım.
Kalktı şu da, bu ne lan böyle, bunun uçması gerekmiyor.
Şu canı alalım. Rumble'a girdim. Rumble öldü. Ultim duruyor. Oğlum ben ölüyorum lan. TP'ye basayım, bastım. Ne vurdu lan o bana? Hayvan herif.
Abi o bana da çok vuruyor. Bunda bir illegal bir şeyler var. Koy ultiyi gitsin ha.
Hocam bayılttık. İllegal bir şeyler var diye. <laughs> Lan oğlum ne adamsın. Hocam %17,5 sırt... Aa, şeyleri düşürmüşler. Kristallerin verdiğini. Sırt delme kristali 17,5'a düşmüş.
Evet.
Hocam ben şans kristali alıyorum.
Büyü nüfusu da aynı şekilde.
Bir de para lazım. Oy 35 saldırı gücü ver abi. Oo bir daha full çıktı. 30 zırh 30 büyü direnci. Daha iyi olur. Daha iyi. Hatta 35 yetenek hızı da alabilirim ya. Yok ama zırhımız falan olsun. Daha halen çıkmadı. Bakayım. Kanka şöyle baktım. Swain AP kasıyor. Keseriz onu. Bas Swain'e. Gir gir gir. Çok iyi. Swain'e çöküyorum. Bir ulti. Aa kaçtı ya.
Anne ya, stun yedim.
Alistar ne yapıyorsun la birader? Sana vuramayacağımızı falan mı düşündün? Uzo Swain'i kapatıyorum şuradan. Ya. Bu ne abi? Önüne gelen flash atıyor bu oyunda ya. Uzo ben cana gidiyorum kanka.
Swain'in canı bir.
Ben can aldım şuradan. Swain nerede?
Yanımda da can çıkacak. Bir yo yukarı kaçtı.
Koşuyorum sana doğru. Aha.
Dışarı gitti alan dışına yanar.
Ha, enayi öldürdüm ben. Tam önüme düştü. Muzo bu beni dışarı atıyor. Allah. Kaldım burada Muzo.
Baban
Flash'ım da yok. Can. Ya patlangaç çıktı da basamadım. Alistar vs Ornn. Hadi bakalım.
Muzo şu itemi kullanmayı unutma kanka. Küçük de bas şimdi. Her yerden yer. İtemi bas. Heh. Nice o. Gargoyle'u da beklet böyle tam böyle ucunda bas. Bekle bas bas. Hadi lan enti.
Lan bu gargoyle hiçe mi sayıyor acaba alan ya? Az önce de bastım. Yine canım gitti gargoyle erimeden.
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum kanka. Ama saymıyor gibi ya. Vurdu gibi de. Sio. Ya da ortada duracağım. Ne gelirse gelsin. Kararsız seçmenlik yapacağım bu tur. Nasıl dönüyorum babuş? Biraz saldırı hızım varsa çok olacak da iyi olacak da. Korkaklar. Aha! Muzu!
Hı.
<laughs> Seri atış, çifte silah, nitelik üstüne nitelik çıktı. 4 niteliği alayım diyorum. Aslında ama saldırı hızı veriyor da. Yok ya, çifte silah hiç iyi olmaz şu an. Gerek yok. Yenilesem bölüm sonu falan çıkarsa alırım. Yok gerek yok. Nitelik örsünü alalım abi. 4 tane örsümüz oldu. Bir rastgele, 2 rastgele. 15 zırh deşmeyi de alalım. %26 çıktı lan. Bu ne oğlum? Sen utanır lan. Şunu alayım bari, AP'miz olsun biraz. Hiçbir işe yaramıyor ama olsun. Ha gerçi şunda işe yarar mı? Bakayım bir. Büyü hasarı mı veriyor? Evet büyü hasarı veriyor. Belki onu bufflayabilir. Bu da çöktü be niye? Elinin boyu niye bu kadar uzun lan? La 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 fareye vur. Fareciğim kendine iyi bak. Ultim duruyor. En iyi atabilirim bu arada. Dur şu canı bir alayım ya. Öl be birader artık.
O eli niye bu kadar şey? Tank.
Aşırı tank değil mi ya? En iyi full tank kasmış çünkü kanka. Saçma sapan.
İzbandut çıkmış bir de adama ya. Fazlaca. Besili dana.
Evet. İki rastgele nitelik ilavesi sağlar. Ver abi. AP verdi ya. Puh. Yetenek hızı çok düşük ama ya. Büyü direnci full çıkmış. Büyü direncini alalım abi. 76. Hadi bakayım. %76 vurdum hocam. 19 saldırı gücü. Bir rastgele ver abi. Ver. AP verdi ya. Keşke almasaydım ki rastgeleyi. Oğlum 200 AP oldum lan Muzo bir anda. 92 büyü nüfuzum var. 122 zırh delmem var. Kritik falan full Allah'tan. Hasar çok.
Bir tane şey vardı eklenti AP'yi AD'ye dönüştürüyor.
O çıkarsa
O çıkarsa evet güzel olabilir.
çok iyi olur var ya.
Bak geliyor Zed şurada. Kanka Zed'in ağzına bir çaktım. Oğlum ikisi birden ölüyordu lan, gördün mü E'yi? <laughs> Kanka şuradan ben Ekko'yu bir kapatacağım. Şuraya gidiyorum. Yukarı gidiyorum, sen aşağıdan kovala.
Kaldırdım onu.
Tamam. Ekko seni bayıltacağım birader, gel. Atla Ekko buraya. Oha, tek attım. <laughs> Oğlum AP şunda iş yapıyor.
Hasara bak.
AP bunda iş yapıyor. Aşırı vurdum lan. Kanka ultimi kullanmadım bu arada, biliyor musun? Q vurdum, E vurdum.
Ultini nasıl kullanmadın?
Vallahi atmadım. Gerek kalmadı. Q, E'ye ölüyorlar. Aha bir daha şans kristali çıktı. Her tur 1K mı verecek? Ver abi. Çok iyi. Hocam can var. Kudreti alalım biz ya. AD'miz olsun. 11 saldırı gücü, 21 yetenek gücü. Yani. Çok az oranlar çıkıyor hocam. Zırt deşme alalım. 600 gold'um kaldı. Muzo bak, Q'yu vurdum mu bayıltıyorum ha. Oha. Muzo nitelik üstüne nitelik çıktı yine lan. <laughs> Şu <laughs> şapka çıkar falan var.
Abi bugün oyun senden yana.
Küçültme şimdi. Nitelik üstüne nitelik abi. %180'lik iki tane. İki rastgele ilave. İki rastgele bir daha lan. Ver. Hocam 177 zırt deşmem var. Bir saniye devamını da söyleyeceğim. Can alayım bir tane daha. Zırt deşmeye bastım mı? Bastım herhalde. 203 zırt deşmem var. 169 büyü nüfuzu var. 350 AP, 579 AD. Muzo ben o diğer dümbüğü bekliyorum. Onu tekleyeceğim. Yakalarsam. Oh! Muzo 1900 vurdum lan Q'yla. Lan bir dur da vurayım şerefsiz. Sen öl ya Alistar. Sen çık git lan arada. Muzo Q'ya bak şimdi benim. Oh! Oğlum Q'm 2K vuruyor. <laughs> Bu ne oğlum? 2K vuran Q mu olur? Kudret kristali, kudret aldım. 2 rastgele. Saldırı hızı. Kudret. Şans kristali çıktı. Oha kritik vuruş hasarı çıktı. Dur. Saldırı hızı. Saldırı hızı. Haydi. Oğlum 200 zırt deşme. Haydi oğlum.
Ben ne yaptım? Onu da mı ben kullandım?
Muzo! Oha 2.5K vurdum lan. Ekko'ya tek atacağım bak.
Helal sinek ya.
İyi izle, iyi izle. Ekko'yu iyi izle. Bak. Oo! <laughs> Bu ne lan? Bir Q daha vurayım. Oğlum bu ne?
Doğan ölsün ya. Hadi Zed. Köyüne kardeşim. Bu ne oğlum? Q'm 2.5 <laughs> vuruyor. Bazuka mı atıyor? Bu ne? Kanka ultiye multiye gerek yok bu arada. Yemişim ultiyi. Can alalım. İki rastgele. Saldırı gücü. Böyle tek atıyor. Saldırı hızı çok da önemli değil o yüzden arkadaşlar. Kırılmaz kristal. İki rastgeleyi de aldım. Moruk 729 AD, 528 AP, 200 zırh deşme, 209 büyü nüfuzu, 221 yetenek hızı, 100 kritik zaten, 2.5 saldırı hızı. Bak Q'ya bak şimdi. Oğlum buna az vuruyor da diğerlerine çok vuruyor ya. One shot atıyorum la. Hocam örs almaya <laughs> devam ediyorum. 44 örs oldu. Saldırı gücü alalım. Saldırı hızı, yetenek hızı. Can alalım. Canım da bayağı artmış lan benim. Uzo 850 AD, 579 AP, 203 zırh deşme, 209 büyü nüfuzu, 310 yetenek hızı. Zırha falan bak. Muzo senden tankım herhalde şu an.
Zırhın kaç? Benden şu an daha tank.
478 kanka. Canım da 6K.
Sadece canım fazla. Canım benim 9K.
6K o da.
9200.
Kanka Aurora'yı tekliyoruz, sonra Alistar'la şey yapıyoruz. Aurora'yı bir havaya kaldırırsan öldürürüm bu arada.
Kaldıralım.
Kaldırıver sana zahmet. Oluyor lan.
Lan pezevenk şey ultisi çıkmış.
Dur. Dur geliyorum. Bak yürüyemiyorum ki ben. Ya oğlum vallahi gıcık oldum ya. Alistar sen bir git aradan ya kanka. Gel lan buraya Aurora. Oh! O neydi lan?
Yediği hasara bak.
Oğlum <laughs> 2600 direkt.
Hey dostum, senin için çok emek veriyorum. Kesinlikle abone olmalısın.
İnfaz. Örs almaya devam hocam. Kritiğin fazlası AD'ye dönüşüyor muydu? Bir alayım. A dönüşüyormuş lan, dur. Alalım, unutmuşuz bak bunu. Saldırı hızı. Saldırı hızı. Kudret. İki rastgele. Zırh deşme şu an çok daha iyi. 21 AD. Hocam 912 AD. 615 AP. 515 zırh, 389. Yani söylüyorum işte şöyle. Neyse baya baya bozuk. Şimdi merak ediyorum. Birine bir Q vursam kaç vuracak? Birine denemek lazım.
Sen dur. Yakınıma birisinin girmesini şey yapıyorum sadece. Ekko atla oğlum. Oh! Ekko öldün mü? Öldün. Z bye bye. Oğlum bu ne lan? <laughs> Q ile tek atıyordum.
Well played kral, ne diyelim.
Kanka çok iyi maçtı. Eline sağlık. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. 108K hasar vurmuşuz. <laughs> Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.